Bundan yetmiş beş yıl önce ülkemizin Doğu Anadolu bölgesinde gıda toptancılığıyla başlayan hizmet anlayışının bugünkü adı ŞAYPA. ŞAYPA, köklü bir geçmişin eseri. ŞAYPA, yetmiş beş yıllık gıda toptancılığından edindiği birikimiyle parakende satışlara başlama kararı alıyor ve ilk atılımını Bursa'da yapıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Yeşilyayla ŞAYPA. üç yüz metrekare alan, on bin çeşit ürün yelpazesi ile ilk parakende satış noktasını açıyor. Amaç, kaliteyi az karla tüketiciye ulaştırmak. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. ŞAYPA ikinci şubesini Yıldırım'da Bursa halkının huzuruna sunuyor. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Şaypa'nın Bursa'da ilk şubesi olan Yeşilyayla ŞAYPA artık halkın hizmetine yeterli gelmiyor ve yerini bin altı yüz metrekare alanla büyütüyor. Ve tüm bunlar devam ederken ŞAYPA Bursa'da sektörünün belirleyicisi durumuna geliyor. Atılım devam ediyor. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. ŞAYPA üçüncü şubesini Mesken'de. iki bin yılında ise dördüncü şubesini Demiryolu Caddesi'nde açıyor.
Ne zamandan beri Şaypa'dan alışveriş yapıyorsunuz?
E, yaklaşık beş altı yıldır ben Şaypa'dan alışveriş yapıyorum.
Neden ŞAYPA?
E, ŞAYPA denince akla ucuzluk geliyor. E, Bursa'nın da yaklaşık her yerinde aşağı yukarı alışveriş merkezleri var. E, bunun akabinde e, Şaypa'ya girdiğimiz zaman güler yüzlü elemanları var. E, aradığımız her şeyi buluyoruz. O yüzden ŞAYPA diyoruz ve Şaypa'dan alıyoruz.
Yıl iki bin bir. ŞAYPA Zincirler grubuna bir yenisini daha ekliyor ve ŞAYPA beşinci şubesiyle Teleferik'te hizmete giriyor. Yıl iki bin iki. Atılımlar devam ediyor, hedefler büyüyor. Ulusal sermayenin gücü olan ŞAYPA, Bursa halkından aldığı gücü, kuruluşundan bu yana her ay düzenlediği halk günleri ile kârsız satışlar yaparak Bursa halkını ödüllendiriyor. Bursa'nın batı kısmına açılarak zincirine yeni bir halka ekliyor. ŞAYPA Dik Kaldırım. Kurulduğu tarihten itibaren kısa sürede Bursa halkının takdirini kazanıp altı şubesiyle hedeflerine emin adımlarla ilerliyor. iki bin üç yılında yedinci şubesini Namazgah'ta açıyor. ŞAYPA potansiyelini büyütmeye devam ediyor. ŞAYPA halkın yanında olmaya devam ediyor. Bundan sonraki yatırımlarda nokta yatırımlar yaparak Bursa'da her yere yayılma hedefiyle Çarşamba şubesini kuruyor. Hizmet anlayışını geliştiren ŞAYPA, ücretsiz müşteri servisini kurarak keyifli alışverişi başlatıyor. Şaypa'da yatırımlar durmuyor. Yıl iki bin dört. Merhaba Ataevler. Yıl iki bin dört. Merhaba Mesken. Yapılan yatırımlarla halkın göz bebeği haline gelen ŞAYPA, halkın keyifli bir alışkanlığı oluyor. ŞAYPA, yapmış olduğu kampanyalarla satın alma gücünü ortaya koyuyor ve müşterilerine alırken kazanın sloganını ezberletiyor. Yatırımlar bitmek bilmiyor. Ulusal sermayenin gücü olma yolunda dev yatırımlara devam ediyor. ŞAYPA artık her yerde koşulsuz müşteri memnuniyetiyle çıktığı bu yola küçük balıklı ŞAYPA ile gücüne güç katıyor. Yıl iki bin beş. ŞAYPA Maksem. Yıl iki bin beş. ŞAYPA Bağlarbaşı.
Yıl iki bin beş, ŞAYPA Maxima. ŞAYPA, Bursa'da ulaştığı pazar payı ve müşteri potansiyeli ile sektörün lideri. Ve bunlar bir ekip çalışması. altı yüz elli çalışanı ve gelecekte dört bin çalışanı istihdam etme hedefi olan ŞAYPA, çalışanları, müşteri ve satıcılarıyla verdiği hizmetin mutluluğunu yaşıyor. Yapılan yatırımlar durmak bilmiyor. ŞAYPA, iki bin beş yılı büyüme trendine devam ediyor.
Ne zamandan beri Şaypa'dan alışveriş yapıyorsunuz?
Ben açıldığından beri buradayım. Daha önce bizim semtimizde yoktu, dik kaldırımdaydı. Ama şimdi çok mutluyum. Devamlı her hemen hemen her gün gelip gidiyorum.
Ne zamandan beri Şaypa'dan alışveriş yapıyorsunuz?
E, açıldığından beri yapıyorum.
Ee, peki neden ŞAYPA?
E, bir defa ferah, güzel, alışverişi, tüketimi fazla, her şey taze, güzel. Onun için yapıyorum yani. Çok memnunum.
Temizlik güzel, ürünler çok taze ve güzel, servis mükemmel, çalışanlar öylesine ve İhsaniye olarak çok mutluyum.
İlk merkez dışı yatırımını Bursa Gemlik'e yaparak Gemlik'te iki şubesiyle yedi yüz çalışana ulaşıyor. on altı şubesi bulunan ve Bursa'daki hedefi yirmi şube olan Şaypa'da yatırım çalışmaları devam ediyor. Çok yakında yeni yapılan şubelerle Bursa halkının beğenisini kazanmaya devam edecek. ŞAYPA gücünü halktan almaya, halk alışverişini Şaypa'dan yapmaya devam ediyor. Ve bu gelenek hep devam edecek. Alın teri ŞAYPA prim yapıyor ve evlere giren tüm filelerde ŞAYPA yazıyor. Ve ŞAYPA on yaşında. Ucuzu ucuza herkes satar. Kaliteyi ŞAYPA ucuza satar. ŞAYPA Yenilikler Dünyası devam edecek.